Herkese merhaba, ben Şenol. Minecraft Skyblock'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Saatlerdir <laughs> demir farmıyla uğraşıyorum. Bokunu çıkarttım artık, hani böyle creative moda girdim falan. Yok abi, hiçbir şekilde golem spamlattıramadım. Şuraya var ya, en azından ondan fazla tahmin ediyorum video izledim. dört farklı model yaptım. Hiçbirinde çıkmıyor. Hiçbirinde bak. Hiçbir şeyi eksik yapmadım yani. Her şeyi kademe kademe nokta nokta videodan yaptım. Ona rağmen bir tane bile golem spam olmadı abi. Galiba problemimiz var. Ah, e, onun dışında şeyi buraya taşıdım. Ekstra yaptığım ne var? Ha, bunu yaptım buraya. Ya buraya bir de havadan göstermek lazım artık. Cobblestone Generator. <laughs> İngilizcesi o abi. Onu da oraya yaptım. En azından diyorum artık Nether'a gideyim ya. Bu demirden sıkıntı yaşıyoruz. Bilmiyorum, belki Nether'a girmede de problem yaşayabiliriz gibi bir şüphelenmeler doğdu bende. Önüne iki tane tahta koyacağız. Lav koyacağız. Değil mi? Yani öyle olması lazım. Ta taktik olarak taktik olarak öyle şey ettirmemiz lazım. Lavı koyacağız. Biraz da taş alayım ya. Her yerde yanmasın onu. Ha, varmış zaten taş. Ee, bir dakika, kovayı alma. Lan bir dur, bir her şeyi bir al. Kovayı alalım, lava alalım. Hazır platform dedim, yapmışım buraya. Düz bırakayım burayı. Ee, kırdım ben burayı. Neyse. Şuradan bir yerden gireriz. Buraya bir tane şey şettiririz. Ben bunun bir çevresini falan halledeyim ya. Buradan giriş. Şuraya Dark Portal diyeceğim. <laughs> Nedir portal? Dark Portal. World of Warcraft'ta var. Bu ara aklım oralarda da. Oha, nasıl sessizlik lan? Ee, tahmin ediyorum şey bu. Gün geçmiyor. Günle alakalı yorum yazan varsa göremedim. Maalesef bir iki gün zaten yamulmuştum. O ara bayağı hızlı hızlı okudum yorumları. Bir önceki bölümünkünü de daha okumadım. Şu an paylaşıyorum. Aa, beynim durdu artık. Şurayı halledelim ya. Şurayı bir çevireyim de ortasına portalı koyalım. Bakalım nasıl çalıştıracağız. Ay, işin komiği ben daha önce de yaptım yani şey. Golem. Şimdi düğmeleri kırarken böyle lanet ede ede. Hani bir on altıda yaptım. Tahmin ediyorum burada yatma olayı yok. Büyük ihtimalle orada. Şimdi bazı şeyler illaki olması gerekiyor. Hani yatmamış olsa bile anladığım kadarıyla bazıları meslek lazım diyordu. Mesleksiz de hallediliyor. Ay, yatmaları gerekiyor ama galiba ya. Teknik olarak o heyecan anında golem spamlamaları, spamlamaları lazım. Hızını arttırmak için belli açılarda falan koyuyorsun. Onlara falan da geçtim. Şimdi illaki video linki atanlar olacak. Büyük ihtimalle izledim abi. Yani <laughs> cidden izledim. Bu sefer baya baya videosunu da izledim.
Neyse sağlık olsun, hallederiz. Ee, şu şey lava almadım. Alırım ben şimdi de. Abi burası üçlü. Altını üçlü yapacağız o zaman. Şurayı kırsam iyi midir? Şu ee, bir dakika. Yanlış koymayalım. Yanlış koyarsak yalan oluyoruz değil mi? Tam ortaya mı koyayım ya? Nasıl ortaya? Tam ortaya da saçma olur. Arkası yok, şöyle iyidir. bir, iki, üç yapsam. Ah, tam ortalayamayız ki ya. Yükseklik her türlü üç olması lazım. Genişlik iki. Elimde fazla obsidyen yok. Katakulliyle aslında götürebilirim. Sırf düzgün olsun diye. Yani teknik olarak nasıl yaptığımın çok da bir önemi yok. Değil mi? Yani. ikiye üç. Elimizde on tane var. Ya ver biraz fazladan, ne olur yani. Niye böyle eksik yapasın ki yani? Ne, ne gereği var? Ha? Ne gereği var? Ben düzgün bir... Bu kadar uğraştım abi, ben düzgün bir şey istiyorum buraya ya. Bugün, bugün psikolojim bozuk. Ben biraz kredi çekerim onun için. Dekoruna girmeden boyut bu kadar yeterli. Gibi, gibi, gibi. Şimdi teknik olarak bizim buraya ahşabı koyup, he bir dakika, üstüne şöyle yapsam, o araya lava atsam olması lazım. Yani şuraya lava atacağız. Yakacak falan filan. Deneyeceğiz bakalım. Deneyeceğiz. Bu, bu da bir tane haritada çalışmamıştı. Bunda mıydı? Hangisiydi onu bilmiyorum da. Bir tane haritada çalışmamıştı. Gireceğiz. Her türlü gireceğiz oraya ya. Haritadan çok kullandım çünkü. Harbi. Felaket kullandım. Gel canım güzel kardeşim gel. Öyle böyle değil. Golem çünkü abartmıyorum. Çok ciddiyim yani. Sabah ben dokuz kaçta kalktım? dokuz bir şeyde kalktım. Saat on iki buçuk anca videoya girebildim. <laughs> Arada beklerken yemek falan yedim. <laughs> Baya nöbetleşe nöbetleşe şey ettirdim. Ee, şimdi burası kırılırsa ne olur? Sonradan ne olur ne olmaz her türlü alabileyim şeyi diye düşünüyorum da. Buyur abi. Ahşapların yanı bunu açması lazım. Çalışmıyor galiba. İçine, içine dök diyen var. Onu da deneriz şimdi. Ama taktik buydu. Yani şurada duruyorum. Rahatlıkla buradan alabilirim. Çalışacak olsa çalışırdı herhalde değil mi? Hemfikiriz.
Yani çalışacak olsa her türlü çalışırdı. Şuraya dökebilirim. O şekilde zaten olmaz. Ee, farklı yönde nasıl yaparız onu ya? İçinin tamamen alev almasını sağlasak. Yani içine döşesem, önünü arkasını kapasam orayı yaksa falan. Öyle değildi ama ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Sürekli söndürsen yanmaz bu da. O da bir ilginç yani. Söndür sürekli. Mümkünatı yok, yanmaz. İki tarafı kapasam. Yani şurada alev oluşması lazım. Bunları buraya koysam olmaz ama blok varken zaten çalışmaz ki abi. Değil mi? Yani. Mümkünatı yok. Buyur böyle kapatayım. Böyle diyen olacak çünkü. Ben yüzde yüz eminim yani. Bu bunu da söyleyen olacak. Buyurun abi böyle de deneyelim. Şunu da alayım buradan, gerek yok. Hop hop. İlla ki böyle bir akıl verme durumu da olacak orada. İçinde blok varken zaten olmaz. Bu lav da içindeki blok. Olmaması lazım. Ee, hemen yanından alev alması lazım. Farklı farklı yöntemlerini göstereyim de. Çünkü ben kayıt arasında deniyorum. Kayıt arasında bazı şeyleri yapıyorum. Olmuyor. Tekrar aynı şeyde ısrar durumu olmasın. Hiç mi yanmadı lan altı? Oha, ahşabın üzerine koydum <laughs> yanmıyor. Ne diyorsun ya? Öyle yanmıyor muydu o? Ups. Tekrardan ben bunu bir teyit ediyorum şimdi. Bundan sonra bir daha bir giriyoruz bu işe. Yani en son bildiğim kadarıyla böyleydi. Yani böyle değil, bir önceki. Birkaç tane farklı yöntemi var belli ki. Altına lavı koyup üstüne ahşabı koyan var. Hoş burası biraz büyük, belki ondan da sıkıntı olabilir. <laughs> Ee, ben bir halt etmiş de olabilirim o konuda. Emin değilim. Şimdi şöyle koyup altına lav koyan var. Öyle de deneyelim abi. Öyle de deneyelim. Buyurun babacığım. Çat diye çalışıyormuş. Keşke. Nerede o günler? Bu tarafı da kapatmamız gerekiyor mu lan acaba? Onu bilmiyorum ha. Ona dikkat <laughs> Tek tarafa bakıyorum ben hep. Bizimkisi biraz büyük olabilir o konuda. Yo fark etmiyor ki. Bir yerden alev alsa aynı bok lacivert değil mi yani? Sanki her yerini sen yakmıyorsun ya. Tek yerini yakıyorsun ya.
Ya kumla kapatıyorlar. Elimde kova lav dolu, onunla yangın söndürüyorum. Süper taktik. Muhteşemsin oğlum. Vallahi tebrik ediyorum. Taktik sekiz milyon bilmem kaç trilyon falan filan cart curt. <laughs> Yani normalde ufak portallarla gösteriyorlar. Belki onunla bir orantılıdır diye biraz da fazla yaptım. Denilene göre şu Nether'ın sırasından başlayacak ahşap ve en alt sırasından sen lavaya atacaksın. Mantıken nasıl bir fark yaratır en ufak fikrim yok. Anında açılıyor ya. Kaç tane videoya baktıysam diye çalışıyor. Başka parlak fikri olan? Boyutun üç tane olması gerektiğini söyleyenler var. Yani. Ne oldu lan? Aa, elimde vardı. Ananı! Aa! Açıldı lan! Vallahi çalıştı. Söndür, söndür, söndür. Çok ilginç. Şaşkınlık içindeyim. Tamam lan sön. Anladık. <laughs> Çalıştı. It's alive. Diğer taraftaki portal normal boyutta oluyordu değil mi? Burayla aynı boyutta mı oluyordu? Nasıl oluyordu hatırlamıyorum. Tamam, ben ona göre bir şekil şukul yaparım buraya. Bir saniye lavayı bir bırakalım. Geliyorum hocam. Bak bir dakika. Kaçmayın. Buyurun. Ee, üzerimde bir şey, önemli bir şey de yok ya. Ekmek bırakayım biraz fazla da. Boş boşuna. Ama buraya da bırakma. Şuraya bırak. Buton trilyon milyon butonumu şöyle bırakayım. Başka da bir bokum yok zaten. Bir şey olmaz. Hı, hı. Anam portal çalıştı. Harbi şaşırdım lan. Böyle merdiven gibi bir, bir, bir şey yaparım ben buraya. Hoba! Hayret lan, bir şeyi başardım. Çok ilginç. Şaşkınlık içerisindeyim. Ve anasının gözü nasıl bir parlak oğlum, kör oldum be. Gördüğünüz üzere oraya bakmıyoruz. Şöyle yandan yandan göstereyim size bakmadan. O abiler orada. Burada oha, iskeletlere bak, göt göteler. Ha tabii yeni yerler gelince burada normalde dört tane ol olmuyor muydu? Tipini yediğim orada. Bu manyaklar orada. Ee, manyağın bir tanesi düştü. Geçmiş olsun. <laughs> Ee, üzerimizde altın var. <laughs> Gidebilirim oraya. Oraya gitmenin mantığı olur mu şu anda emin değilim. Şöyle bakmaya da dursam şimdi gelmesin manyak.
Şimdi tam olarak buradan bize ne lazım olur? Zıp zıplar orada. Ya tamam, buradan üç tane kuru kafa alsak boss çıkıyor. Onu da burada kesemezsin lan. Düşündüm de. Aha, respawner var orada. Kasa var. O dallamalardan var. Orayı biraz genişletsek onlardan deli gibi farmlarsın bile de. E, item babına o şu kasada ne var acaba? Hadi bakalım, o da düştü, geçmiş olsun. <laughs> Geldiğim gibi. Orada çakıl mı var? Galiba ha. E şimdi buradan hangisine gitsem bunları, ha şey çıkıyordu. E hazır buradayım, şunları alayım bari. Altın var burada biraz. Kaç kat burası? Oo, var var var. Altın da var burada. Ulan taş baltayla da kazmayla da burada ne işim var değil mi? Muhtemelen ilk defa nedir kazıyorum taşta. Oo, fazladan obsidian niye? Bir mantığı var mı acaba? Haydi buyur. <laughs> Burayı bir düzleyelim en azından ya. Nasıl? Bu da çok küçük ya. Yalnız Nether portalın ışığına falan bakar mısın? Tamamen bu Zavazingo ile gelen bir şey. Bu, bu pek olayı bir ilgincime gitti benim iyice ha. Burada su falan yok işte. Normal bir haritaya girsem muhtemelen çok daha ilginç olabilir ya. Buranın malzemesi bu kadar. Yanıma biraz da şey aldım. Blok, buranın etrafını çeviririz. Bilmiyorum bununla mı çevirsem. Bunu ne yapacağız ki? Bu taş da bir boka yaramıyor ki. Değil mi? Bir alta yaramıyor. Şu, şurayı ben bir düzleyeyim. Hadi buyur. Lan atma onu. Ya bundan aklımdan da geçti. İlk çıktığımda dedim aa iyi yok bundan. Bu, bu. Oğlum burayı dağıtır bu yani bu. Bana ok mu lazım? Bana ok lazım. Akıllı dur, ağzını burnunu kırarım ha. <laughs> Bana yay lazım, ok lazım. Allah'tan bol kepçeden var. <laughs> Topladıklarımı da ara ara buraya bir yere bıraksam mı? Ne yapsam ben ya? Ee, bak otuz altı tane altınım oldu. Zenginim ben ya. Gerisini bir önemi yok. Yay ok, yay ok, yay ok. Piton var. Hazır buradayken şuraya da bir el atayım ya. Kendi kendilerine ölüyorlar lan burada. Aa! Aklımın ucundan geçmedi biliyor musun? Galiba kendi kendilerine ölüyorlar. Üst üste çık.
Kaç saattir buradayım hesabını yapın. Geçmiş olsun. Kasar lan bilgisayar. Bilgisayarı kasacaklar manyaklar. Ulan hiç aklımın ucundan geçmemişti o benim ha. Alamıyorum tabii. Ya yo, alabilirim. Lootladım ben şimdi onları galiba. Ulan bloğu o zaman biraz daha dar yapsam burada var ya. yirmi dört blok tanesi tutuyor. Ya Vedat. yirmi dört blok tanesi kaç tane, kaç blok var burada? ikiye iki. Yani içeride dört blok var. Yani ne oluyor? doksan altı. doksan altı üstüne gelen. O kadar spawn olabiliyorlar mı ki ya orada? Belli de olmaz ha. Spawn olacak başka yerler olmadığı için. Senin de ağzını burnunu kırarım ha. Ya Şenol bırak şurayı Allah aşkına. <laughs> Vallahi bağımlılık yapıyor burası oğlum. Çok kötü ya. Ee, o kaldım yanıma, tamam. Şu otuz dördü yeni lootladık. otuz sekizi yeni lootladık. Hiç şey yok ama değil mi? Kemiği ver. Eti bırak. Al havuç patates kalsın. Demir hiç. Aa, bir tane var. Hayret anasını satayım. Hayret. Nasıl oldu ya? Hocam ne yaptın? Öldün mü? Allah bilir. Ya böyle bir enchantlı ok vereydiniz de bize, biz de sıkaydık. Allah'ın cezaları. Ama yok, vermezler. Ya ver, veyahut da verirler, ben mal gibi onu piç ederim. Öyle şeyler de oluyor. Mümkün tabii. Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Söz vallahi gidiyorum. Ya şimdi aklıma geldi benim de kaç saattir orada olduğumun bir önemi yok ki. Örümcekler şey yapıyor ya. Oraya ulaşamıyor muyuz lan? Oha, gözükmüyor bile be. Tam gelirse ağzını burnunu kırarım. Yapacak ya. Çok çok güzel taklit yaptın. Delikanlıysa hatun mu oluyordu o, neydi o? Şeymiş galiba <laughs> bu arada. Bu e, Mojang. Mojang değil mi şirketin adı? Neyse işte o şirkette bir çalışanın sesiymiş o. Allah'ım ya, nasıl çıkarttı acaba o sesi? Oğlum bu nereye kadar gidiyor? Ne yaşar lan? Ne diyeyim yani? Aha! Ah! Piç atma onu. Atma!
Lan niye vuramıyorum bunu ben? Önünden geçiyor. Abi. Niye kasıyorsam ben kendimi sanki oku ben geriyorum. Aha. Ağzını burnunu kırdım. <laughs> Eee ne oldu? İntikam. Yalnız buralara zarar vermiyor galiba buna. Blok damage'ını kapatmışlar mı? Ne yapmışlar? Yani normalde dağıtması gerekmiyor. Buraya krater açıyor, yakıyor falan. Tutturamamış da olabilir. Sanmıyorum. Hiç tutturamadığını gören var mı? Sana doğru illaki çakıyor yani. Ne oluyor lan? Üst kat yıkıldı. Bunlardan kaçabilir. Sıkıntı değil. Ha, büyük ihtimalle şöyle falan bir şey yapacağız değil mi? Yani oraya çıkabilmem lazım benim. Bu da en iyi ihtimalle. Böyle olur. Yani. Hmm. Ya yo! Merhaba. Lan! Yakma yakma Allah'ın ce- Oo. Lan bileydik buradan biz. Ne bağırıyorsun? <laughs> Action. Canım mı acıdı? Lan kıracağım burada kalacağım ben. Psikopata bak. Ananı yandım yandım <laughs> yandım ha, öleceğim. Lan yere git. Manyak karı. Yandım ya. <laughs> Kapışırız. Her türlü kapışırız ama az sabret. Şöyle bir can, <laughs> canımı doldurayım ben. Oğlum direkt de yenisi gelmesi de ayrı bir sıkıntı be. Ne bok yiyeceğim ben orada? Fikri olan. Şunu giyersen veya hiçbir şey giymezsen sana saldırmaya falan var mı öyle bir şey? Oğlum her yerde lan. Neredesin? Allah'ımız da ufak. Vurdun mu lan? Yok vuramadım. Allah'ın cezası.
Şuraları söndürür müsünüz lütfen? Evet, tahta okla ateş söndürüyorum. Ne varmış yani? Olamaz mı? Gayet mantıklı. Of, bu karı bunları yıkamıyorsa ben bunlardan yapayım ya. Bunlardan bayağı çıktı. Burayı açığa doğru şettirebilirim. Bu arada tamamız. Bu kadar yani olayımız. Veyahut da geleyim taş getireyim. Onunla mı yapayım? Hmm, karar veremedim. Taş sanki daha mantıklı ya. Hepsini kullanacak değilim onların, biraz da şey olsun. Kapıyorum. O zaman taş da bu platforma bir büyütmek lazım değil mi? Şu aradan şeyleri kapalım. Yalnız mı? Gitti. Burada zaten ben demir şey altın farmı yaparım ki altın malzeme olsun, sıkıntı olmaz onları. Ya şuraya kadar gidip kendime platform yapsam, bir tanesine vursam manyak gibi gelecekler. Kesip kesip dururum artık. Herhalde yani, değil mi? Loot'unu nasıl alırım onu düşünüyorum şu anda da. Hiçbir türlü demir memir çıkmıyor değil mi? Sırf altın. Yani. Alev atanlar belki biraz can sıkabilir. En Allah. En fazla o kadar olur. Abi ben yine biraz kredi falan çektim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Taşları farmlamaktan imanım gevrildi. Ama böyle de bir şey yaptım yani. İşte biraz fazla büyük yaptım galiba. Dallamalar burada spawn oluyor ya. Fazla büyük dediğimde dört kare çıktım. Dışarıdan da bir duvar yaptım. Şurayı da merdiven yaptım. Bu ya. Hani öyle aman aman da fazla değil. Bir de bu hıyarlar başımıza bela olur mu? Buranın spawnını engellerim. Düğmem zaten piton var. Piton düğmem var. Hmm. Full düğme koysam basamaklarda zaten doğamıyorlar. Burada doğmasını engelleyebilirim. Problem olmaz. Onu hallederim. He, şimdi onlar için böcek gerekiyordu galiba onun farmı için. Deli gibi experience verebiliyor. Eyvallah. Bunlara zaten vuruyorsun geliyorlar. Abi hunisiz olmaz ki işte demir ya. Demir olaydı. Ah, ne güzel kapılar açılacaktı bize. Başka, başka demir farmı diye bir şey yok değil mi? Her türlü köylüden yani. Bunlardan <laughs> manyaklara bak. Elindekine bak, yanıyor ya. Pembiş pembiş. O domuzlara falan hiç bilmiyorum yalnız, bu yabani domuzlar. Deri çıkıyor, et çıkıyor bildiğim kadarıyla. Az önce aşağı atlayan manyaklar. Oğlum ne oluyor ya? Aşağı atlayan şu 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 manyaklara altın vererek bir şeyler alabiliyorsun. Ama bildiğim kadarıyla demir yine yok onların arasında. Peçle meçle şey yaptılar. Bir ara bayağı efsaneydi. O elemanları böyle bir yere tıkıyorlardı. Yaptıkları altın farmıyla adamlara verip verip cayır cayır şey, şey ettiriyor. Yani sonuç olarak Köylerin demir farmı çalıştırmazsam yalanım yani. Bilmiyorum nasıl halledeceğim. Bunlardan da yok galiba. Fikirleri yazarsınız abi. Buyurun, portala girdim. Demir farmını beceremedim veya olmadı, bilmiyorum, emin değilim. Bunu da becermeseydim Allah biliyor. Salıyordum valla. Yalan yok, salıyordum. Özledim lan normal Minecraft'ı diye. Vallahi billahi ben ben standart Minecraftçıymışım. Onu anladım yani. Normal modlara da çok bu kadar şey vermedim. Skyblock'a bayağı özendim. De bir yerden sonra bu da abi sürekli taşa vur taşa vur taşa vur. Neyse, bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.